Sedef Kabaş'ın tutuklu yargılanmaması gerekmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve tüm partili arkadaşlarımızın ve bize ulaşan tüm kadınların ve hukuk ve demokrasi mücadelesi veren tüm hak savunucuların selamlarını da Sedef Kabaş'a bugün iletmiş bulunmaktayız. Cezaevi koşulları konusunda kendisiyle yaptığımız görüşmede herhangi bir sıkıntı ve sorunun yaşanmadığını bize açıkça ifade etti. Bu cezaevine girdiğimde müthiş bir kadın dayanışmasını gördüm ve yaşıyorum. otuz Ocak Pazar günü Sayın Sedef Kabaş'ın oğlunun doğum günüymüş. Doğum gününü kutluyorum sevgili oğlum dedi.